Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere Bitget borsasında on x potansiyele sahip olan e, Metaverse ve Web üç nokta sıfır projelerinden e, sizlere bir altcoin sepeti oluşturdum. E, on adet altcoin var arkadaşlar. E, bu altcoin sepetini sizlerle e, paylaşacağım. E, yatırım yapmak isteyenler yine kendi analizlerinde yaptıktan sonra e, bu altcoin sepetine yatırım yapabilirler. E, kesinlikle burada anlatacaklarım yatırım tavsiyesi değildir. Kendi e, düşüncelerimi ve analizlerimi e, sizlere anlatacağım. E, Bitget borsası üzerinde bulunan altcoin'lerden bir sepet oluşturdum. Şimdi bunlardan sizlere bahsedeceğim birazdan. E, yukarıda zaten hazırladım bakın e, buradaki altcoin'leri. Ee, öncelikle arkadaşlar Bitget borsasında herhangi bir üyeliğiniz yoksa açıklama kısmındaki linke tıklayarak üyelik oluşturabilirsiniz. Aynı zamanda Bitget borsası hakkında daha detaylı bilgi almak isterseniz de sağ üstteki kartlardan diğer videolarımızı da izleyebilirsiniz. Ee, şimdi videomuza geçelim. Öncelikle Bitget borsasına e, nasıl para yatırabilirsiniz bunu göstereyim arkadaşlar. Daha sonrasında altcoin sepetinden bahsedeceğim. E, para yatırabilmek için Bitget hesabınıza giriş yaptıktan sonra asset kısmına geliyorsunuz bakın. Buradan deposit kısmı var. Deposit kısmına gelerek e, yatırımınızı yapabilirsiniz. E, borsaya üye olduktan sonra eğer yeni bir üyelik yaparsanız e, kimlik onayı yapmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Yani K Y C zorunlu değil. Kimlik onayı yapmadan para yatırıp altcoin'lere yatırım yapabilirsiniz Bitget borsası üzerinde. E, deposit kısmına geldiğimizde burada istediğiniz kripto para birimiyle e, herhangi bir borsadan Binance, Gate nokta i o, e, hangi borsa üzerinden göndermek isterseniz buraya kripto para gönderimi yapabilirsiniz. U S D T gönderebilirsiniz T R C yirmi ağından ya da Tron gönderebilirsiniz. Fee ücreti düşük olanlardan bu şekilde gönderim yapabilirsiniz. Daha sonrasında da gönderdiğiniz kripto para birimini buradan U S D T'ye çevirirsiniz ve e, alım satım işlemleri yapabilirsiniz spot trading kısmından. Şimdi sizlere yapmış olduğum sepeti göstereyim arkadaşlar. Ee, yine bu sepete geçmeden önce Bitget borsası üzerinden spot trading'e geldiğiniz zaman kendiniz de burada e, sepetler oluşturabilirsiniz. E, bakın burada U S D T'yi seçtiğimiz zaman Metaverse diyor, bakın kategorize edebiliyorsunuz. Metaverse dediğiniz zaman sadece Metaverse projelerini listeliyor size, bakın gördüğünüz gibi. Burada bütün Bitget borsasında listeli olan bütün Metaverse proje, projelerini görebiliyoruz. Onun haricinde bakın buraya geliyorsunuz. E, buradan Web üç nokta sıfır projelerini de bu şekilde görüntüleyebiliyorsunuz borsa üzerinde. E, bunları kendiniz de bu şekilde yapıp e, altcoin sepetleri oluşturabilirsiniz. Mesela Solana ekosistemi var. E, DeFi, N F T gibi burada GameFi tarzında kategorilendirme yapabilirsiniz. E, biz şimdi e, size hazırlamış olduğum e, altcoin sepetine geçelim. E, birincisi arkadaşlar Sandbox. E, Sandbox'a baktığımızda şu anda dört dolar seviyelerinde, dolaşım arzı da e, oldukça iyi ve e, Sandbox zaten e, şu anda günümüzde en popüler olan e, projelerden bir tanesi, Play to Earn projesi arkadaşlar. Hani gerçekten e, sağlam bir proje, proje. E, uzun vadede e, güzel seviyelere gelebileceğini düşündüğüm bir proje. E, en yüksek seviyeleri sekiz nokta kırk dolar seviyelerine kadar e, ulaşmış.
E, bu şekilde uzun vadeli, yani burada e, sağlam bir proje olduğunu düşündüğümden dolayı e, yatırım yapılabileceğini düşünüyorum Sandbox arkadaşlar. E, yine bunu e, Bitget borsası üzerinden e, Sand yazarak bakın Sand U S D T paritesinden e, alım satım işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz burada. E, bu şekilde bunu göstermiş olayım. Bir Play to Earn projesi arkadaşlar. E, diğerine geçelim. Diğer projemiz My Neighbor Alice arkadaşlar. E, Alice Token. E, bunun dolaşım arzı gerçekten oldukça düşük. Bu yüzden yatırım yapılabileceğini düşünüyorum. on yedi milyon dört yüz bin adet e, dolaşım arzı var ve maksimum arzı da yüz milyon adet arkadaşlar. Hani gerçekten e, arzı çok düşük. Bu yüzden hani e, çok yüksek seviyelere tekrardan çıkabilir. En yüksek seviyeleri kırk dolarları görmüş. E, tekrardan bu kırk dolar seviyelerine e, gelebileceğini ben düşünüyorum. E, bu şekilde arkadaşlar baktığımızda e, grafiklerini görüntüleyebiliyoruz. E, hani arzı çok düşük olduğundan dolayı yine bu proje de e, çok popüler bir proje. E, bu yüzden e, güzel seviyelere gelebilir. E, bunu belirteyim arkadaşlar. Aynı zamanda e, Alice arkadaşlar bir o, oyunu çıkacak Steam'de. E, Steam üzerinde oyunu olacak ve arazi satışları yapılmıştı. Yani bu yüzden bu da e, güzel bir proje olduğunu söyleyebilirim. Yine bunu da e, burada Bitget borsası üzerinden Alice yazarak görebilirsiniz bakın. Alice U S D T paritesinde işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. E, diğer projemize bakalım. Alien Worlds arkadaşlar. T L M e, token, T L M token. E, buna baktığımızda e, bu da yine e, Binance gibi büyük borsalarda e, listelendi. E, ve yine gelecek vadeden bir proje olduğunu düşünüyorum. En yüksek seviyeleri yedi dolar seviyelerini gördü. E, bir doların üzerine çıkmasını bekliyorum ben bu e, token'ın. Çünkü dolaşım arzı da e, çok fazla değil. E, burada web sitesine baktığımızda da yine bir Play to Earn projesi arkadaşlar. E, biliyorsunuz son dönemlerde e, Play to Earn, e, Metaverse, Web üç nokta sıfır bu tarz projeler gerçekten çok ilgi görmeye başladı ve uzun vadede e, güzel kazandırabileceğini e, düşünüyorum. E, web sitesine baktığımızda da arkadaşlar e, güzel bir arayüze sahip e, ve burada e, oynayarak kazanabiliyorsunuz yine. Dediğim gibi Play to Earn projesi. E, burada oyun oynayarak e, kazanç sağlayabileceğiniz bir sistem. E, güzel bir proje. Binance gibi bir borsada da listeli. E, uzun vadede güzel kazandırabileceğini yine e, düşündüğüm bir proje. Bunu da yine e, T L M yazarak e, alım satım işlemlerini gerçekleştirebilirsiniz Bitget borsası üzerinde. E, diğer projemiz Polka City arkadaşlar. E, Polka City'de bir Metaverse projesi. E, dolaşım arzına baktığımızda kırk üç milyon adet dolaşım arzı mevcut. Şu anda maksimum arz iki yüz elli milyon adet. kırk üç milyon dolaşım arzına göre bu, şu anki fiyatları e, bana göre düşük. Yani dolaşım arzı çok da yüksek değil. E, sıfır nokta otuz dolar seviyelerinde en yüksek iki seksen üçleri gördü. E, tekrardan bir e, burada e, bir doların üzerine çıkmasını E, bekliyorum yine bunda da e, bir tüm zamanların en yüksek seviyelerini geçebileceğini e, düşünüyorum arkadaşlar. E, bu şekilde buna da baktığımızda web sitesine de bakalım. Web sitesine baktığımızda da e, güzel bir arayüze sahip arkadaşlar. Burada kendi marketplace'leri var, exchange, bridge kısımları var, e, köprü işlemi vesaire. Yani birçok özellikleri mevcut. Marketplace kısmında alım satım yapabiliyorsunuz. E, burada e, güzel bir metaverse projesi olduğunu söyleyebilirim. Bunu da yine e, Polkasity yazarak, burada PolC yazarak ulaşabilirsiniz. PolC U S D T paritesinde işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz Bitget borsası üzerinden. E, onun haricinde diğer projemiz e, burada G X Smart V R Token arkadaşlar. E, bu da yine e, Web üç nokta sıfır Metaverse projesi. sıfır nokta otuz üç dolar seviyelerinde şu anda. En yüksek seviyeleri bir nokta on dokuz dolar seviyelerine kadar e, çıkmış. E, bu da bir e, V R teknolojisi. E, Smart V R diyor arkadaşlar. V R teknolojisiyle alakalı, sanal gerçeklikle alakalı bir kripto para projesi. Bakın gördüğünüz gibi sanal gerçeklikle alakalı olduğunu söyleyebiliriz. Yine sanal gerçeklik, V R, bunlar da günümüzün ilerleyen e, zamanlarda e, bu tarz projelerinde değerleneceğini düşünüyorum. Bunu da yine e, G X yazarak arkadaşlar bu şekilde C X U S D T paritesinde görüntüleyebilirsiniz Bitget borsasından. Bir diğer projemiz Starlink arkadaşlar. E, Starlink de e, bilinen e, popüler bir metaverse projesi yine. Dolaşım arzı e, oldukça yüksek ancak e, popüler bir metaverse projesi olduğu için e, ilerleyen zamanlarda güzel kar bırakabilir diye düşünüyorum. E, burada baktığımızda bakın web sitesine de gidelim. E, bu şekilde toplam arzı oldukça yüksek ancak e, popüler bir e, proje olduğunu söyleyebiliriz. E, web sitesine gittiğimizde de e, bu tarz bir web sitesi var. Bir metaverse projesi arkadaşlar. Gerçekten hani e, çok popüler olduğunu söyleyebiliriz. Birçok yatırımcısı mevcut. E, bu da yine uzun vadede güzel kazandırabileceğini düşündüğüm bir e, proje. E, bunu da yine e, Starlink'e yazarak bulabilirsiniz. Starlink e, U S D T paritesinde işlemlerinizi yapabilirsiniz. E, bir diğer projemiz U F O Gaming arkadaşlar. U F O Gaming'in de burada fiyatı oldukça düşük. Bol sıfırlı bir proje olduğu için e, seçtim. E, bol sıfır olduğundan dolayı e, bu-, burada bir sıfır iki sıfır atabileceğini e, düşündüğüm, hatta belki üç sıfır bile atabilir uzun vadede. E, bu da yine bir Play to Earn projesi arkadaşlar. Web sitesine şöyle bakabiliriz. E, en yüksek burada en yüksek seviyelerini görebiliyoruz. E, burada grafiklerini vesaire görüntüleyebiliyoruz. Yine Gate nokta i o gibi, e, büyük borsalarda da, e, listelenmiş. Web sitesine baktığımızda da güzel bir, e, arayüze, güzel bir tasarıma sahip gerçekten web sitesi. Bir metaverse projesi bakın gördüğünüz gibi. Hani güzel arayüze sahip olan projeler burada P iki, Play to Earn, Metaverse, e, bu hem P iki E, Play to Earn hem de Metaverse'ü, e, destekleyen bir, e, proje. Bu da yine uzun vadede güzel kazandırabileceğini düşündüğüm projelerden bir tanesi. Bunu da yine U F O yazarak ulaşabilirsiniz. U F O U S D T paritesinde işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz bu şekilde. Onun haricinde diğer projemize baktığımızda, e, burada The Graph G R T arkadaşlar sıfır nokta kırk üç dolar seviyelerinde altı milyon adet, e, dolaşım arzı var şu anda.
altı milyar yüz elli yedi milyon adet civarında bir dolaşım arzı var şu anda. E, sıralaması da ellinci sırada arkadaşlar. E, bu da yine popüler, e, tokenlardan bir tanesi. Yine web sitesine de bu şekilde bakalım. E, burada en yüksek seviyeleri iki nokta seksen dört dolar seviyelerine kadar çıkmış. E, tekrardan bir buçuk iki dolar seviyelerine geleceğini, e, düşünüyorum yine ben bu, e, projenin de arkadaşlar. E, bu şekilde baktığımızda dolaşım arzı şu an oldukça iyi. Çok da yüksek değil yani şu anki fiyata göre. E, web sitesine baktığımızda, e, burada, e, A P I diyor arkadaşlar. Burada, e, kripto para projeleri ve platformlarının, e, A P I'leriyle alakalı, e, bir, e, proje. E, burada bütün projeleri birbirlerine bağlamak için, e, bir, e, A P I ile alakalı bir, e, proje. E, bunu da bu şekilde göstermiş olayım. E, güzel bir arayüze sahip yine. E, bu da yine gelecekte güzel seviyelere gelebileceğini düşündüğüm projelerden bir tanesi. Bunu da yine G R T yazarak, e, ulaşabilirsiniz. G R T U S D T paritesinde işlemlerinizi yapabilirsiniz. Geçelim diğer projemize, Basic Attention Token arkadaşlar. B A T. E, B A T Token da yine bir Web üç sıfır, e, projesi diyebiliriz. E, web sitesine gelelim arkadaşlar. Dolaşım arzına baktığımızda, e, makul seviyelerde bir dolaşım arzının olduğunu görebiliyoruz. Çok da yüksek değil. sıfır nokta seksen altı dolar seviyelerinde şu anda. E, burada tüm zamanların en yükseği bir nokta doksan dolar, yaklaşık iki dolar seviyelerine kadar, e, yükselmiş. Tekrardan bu seviyelere bir doların üzerine çıkacağını düşünüyorum. E, tekrardan bu tüm zamanların en yüksek seviyelerini geçebilir diye, e, düşündüğüm bir proje. E, yine birçok borsada listeli, Binance, Gate nokta i o gibi büyük borsalarda da listeli olduğunu görebiliyoruz. Web sitesine baktığımızda da arkadaşlar, e, bir kendi, kendi tarayıcıları mevcut. E, B A T'ın kendi tarayıcısı, e, mevcut ve bu yüzden hani, e, günümüzde internet teknolojisi geliştikçe, burada Web üç sıfır dediğimizde, e, web teknolojisi geliştikçe yine bu token'ın da fiyatının artacağını, e, düşünüyorum. Bunu da yine B A T yazarak ulaşabilirsiniz. Bakın B A T U S D T paritesinde işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. E, son olarak son projemiz Ocean Protocol arkadaşlar. E, bunun da yine web sitesini açalım. dört yüz otuz dört milyon adet şu anda, e, dolaşım arzı var. Maksimum arzı da burada, toplam arzı altı yüz on üç milyon adet. E, sıfır nokta elli yedi dolar seviyelerinde. Bu da yine oldukça popüler, bilindik bir proje. E, burada bir nokta doksan üç dolar seviyelerine çıkmış, en yüksek seviyeleri on ay önce. Şu anda sıfır nokta elli yedi dolar seviyeleri, bir doların üzerinde yine, e, bir buçuk iki dolar seviyelerine, e, ve daha üzerine çıkmasını beklediğim bir proje. Yine Binance, Gate nokta i o gibi büyük borsalar üzerinde de listeli olduğunu görebiliyoruz. E, burada geldiğimizde arkadaşlar Web üç sıfır ile alakalı bir proje olduğunu görebiliyoruz zaten. Web üç sıfır Data Economy diyor burada. E, Web üç sıfır ile alakalı, e, gerçekten hani güzel, detaylı bir proje. Uzun vadede güzel seviyelere, e, gelebilir Ocean Protocol. Bunu da yine Ocean yazarak, e, bulabilirsiniz. Bu şekilde Ocean U S D T paritesinde işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. E, bu şekilde arkadaşlar sizlere Bitget borsası üzerinden on tane farklı altcoin gösterdim. E, bazıları Metaverse ile alakalı, bazıları Web üç sıfır ile alakalı, bazıları da Play to Earn projeleriydi. E, bunları Sizlere göstermiş oldum. Ee, yine kendi analizlerinizi de yaparak projeleri daha detaylı kendiniz de araştırarak e, kendi risk ve analizlerinize göre yatırımlarınızı yapabilirsiniz. Dediğim gibi aynı zamanda Bitget borsasında da bakın burada U S D T kısmından Metaverse'ü seçip kendiniz burada Metaverse projelerini görebilirsiniz. E, veya Solana ekosistemini seçebilirsiniz. GameFi dersiniz, oyunla alakalı projeleri görebiliyorsunuz. E, DeFi dediğinizde sadece DeFi'deki projeleri görüntüleyebiliyorsunuz. Bu şekilde kendiniz de kategorilendirme yapabilirsiniz. Mesela Web üç nokta sıfır dediğimizde Web üç nokta sıfır ile alakalı burada projeleri görüntüleyebiliyoruz. E, bu şekilde kendiniz de kategorize yapıp kendinize altcoin sepetleri yapabilirsiniz. E, bu şekilde sizlere anlatmış oldum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar.
Built an empire of sound as the bridges were falling down. In the midst of endless time, we have built along this line. Built our empire.